Merhaba sevgili dostum. Uzun zamandır böyle bir ceketle video çekmemiştim. Senin karşına daha şık çıkmak istedim. İşin şakası bir yana arada böyle değişiklik iyidir diye düşünüyorum. Bugün konumuz şu. Kendini tanımak için kendine sorman gereken sorular. Ara ara böyle videolar paylaşıyorum. Bu videoların bir olayı var. Şu çünkü. Eğer bu videolardan fayda almak istiyorsan bir defterle izlemeni ya da belki videolardan notlar alıp bir kağıda yazmanı önereceğim sana. Bu kağıda yazdıktan sonra sakin bir zamanda akşam kendi kendine kaldığında çayını kahveni alıp üzerine düşünmen gerekiyor. Bu sorular birden şak evet hayır diye cevap verebileceğin sorular değil. Biraz böyle geçmişine dalmalı, hayatındaki insanları düşünmeli, hayatında yaptığın işleri, yapamadığın şeyleri düşünmeni gerektiriyor. Böyle sorularla hayatını ve kendini analiz etmenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer biz analiz etmezsek yol bir yerden sonra şaşıyor. Tatminsiz bir hayata, kaygılı, gergin bir hayata, mutsuz bir hayata dönüşüyor. Ama kendini bilen insan hayatta istediği yere gelebiliyor. Bu noktada soruları paylaşmadan önce bir şey rica edeceğim. Eğer bu kanalı takip ediyorsan, videoları izliyorsan videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bunlar yapılan işin birçok insana ulaşmasına yardımcı olacak bazı detaylar. Hazırsan başlayalım. İlk sorum şu: kendinle ilgili en çok neyi seviyorsun? Fiziksel bir özelliğin mi? Boyun mu, posun mu, kaşın mı, gözün mü? Güzelliğin mi, fiziksel ölçülerin mi? Bunlardan bir şey mi? Ya da zekan mı? Ya da hayattaki sahip olduğun bazı erdemler mi? Sorumuz bu. Kendinle ilgili en çok neyi seviyorsun ve bu ne işine yarıyor? Neden bunu seviyorsun? Biraz bu sorunun üstüne düşünebilirsin. Hazır bu soruyu sormuşken bir sorum daha var. Tam zıttı. Kendinle ilgili en sevmediğin özellik nedir? Bu yine fiziksel olabilir, erdemler olabilir, kötü alışkanlıkların olabilir, ilişkilerinle ilgili olabilir. En sevmediğin özelliğin nedir ve bu sevmediğin özellik hayatında hangi sorunlara sebep oluyor? En çok neden korkuyorsun? Yani bu hayatta kendin olmanı engelleyen, hayallerine ulaşmanı engelleyen korku nedir? Bu bazen hata yapma korkusu, başarısız olma korkusu, bazen rezil olma korkusu, bazen terk edilme korkusu olabilir. Bunlar benim sana verebileceğim bazı örnekler. Peki senin en büyük korkun nedir? Ve bu korkuya birazcık komşu olacak bir sorum daha olacak. Korkmasaydın, bu en büyük korkun olmasaydı ne yapardın? Ne yapmak isterdin? Yani bu da bizim aslında hayatta nelerden kaçındığımızı, o korkunun nelere mal olduğunu anlamamız için işimize yarayacak sorulardan bir tanesi. Bu hayatta şu anda aktif olarak neler yapıyorsun? Üniversite mi okuyorsun? Çalışıyor musun? Hangi işi yapıyorsun? İlişkilerinde ne yapıyorsun? Tamam, yaptığımız şeyleri belirledik. Peki yaptığın şeyleri neden yapıyorsun? Amacın ne?
Bu yaptıklarınla varmak istediğin nokta ne? Bu illa böyle büyük bir ideali gerçekleştirmek gibi olmayabilir ama hepimizin içeride bir yerde gerçekleştirmek istediği bazı amaçlar oluyor. Senin bir amacın var mı? Bu amaç sıradan bir yaşam sürdürmek de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Kötü bir şey de değil bu. Ama yaptığın şeyleri neden yapıyorsun? Bir sorgula bakalım. Mesela zengin olmak istiyorsun. Neden zengin olmak istiyorsun? Bu hangi işe yarayacak hayatta? Sana hangi duyguyu verecek? Hangi eksikliğini giderecek? Bu noktada birazcık böyle üzerine düşünmelisin. Etrafında böyle hayranlık duyduğun insanları bir gözünün önüne getir. Bazen buna böyle çok cool cevap verenler oluyor. Kimseye hayran değilim. Kimseyi idol olarak görmüyorum. Ya bunu kastetmiyorum. Etrafımızda sevdiğimiz, değer verdiğimiz, belki tanımadığımız insanlar bile olabilir. Onlar da hayran olduğumuz bazı özellikler olabilir. Mesela ben bazı insanların böyle hiç heyecanlanmadığını, kaygı yaşamadığını, çok böyle rahat olduklarını görünce bu özelliklerine imreniyorum. Kendi adıma cevabım bu olabilirdi. Peki sen diğer insanlarda en çok hangi özelliklere hayran oluyorsun ve neden? Bu soru önemli. Neden hayran oluyorsun o özelliklere? Şimdi hayatındaki tüm arkadaşları çıkardığımızı düşün. Eş, dost, aile, herkesi çıkarttık ve sıfırdan bir liste oluşturacağız. Hayatına almanı istediğin insanlar listesi. Nasıl insanlar olmasını isterdin? Arkadaşlarının, dostlarının, ailenin. Yani sana nasıl yaklaşmalarını, hangi işleri yapıyor olmalarını, hayatta neyle iştigal etmelerini isterdin? Nasıl insanlarla yakın olmak isterdin? Bu da bence önemli bir soru. Ve bir duyguyla ilgili sorum var. Seni bu hayatta en çok neler öfkelendirir? Gelecekte neler öfkelendirir diye düşünme. Bu doğru bir cevap olmayabilir. Geçmişe bak birazcık. Doğru cevabı öyle bulabiliriz. Geçmişte en çok neye öfkelendin? Ve o öfkelendiğin olayları yazabilirsin. Arka planda neden sana bu öfkeyi hissettirdi? Öfke çünkü ikincil bir duygudur ve o ikincil duygunun birincilini bulman lazım. Genelde arka planında değersizlik görme, dikkate alınmama, saygı görmeme, yani bir şekilde başka bir şey olabilir. Yetersizlik hissi de olabilir mesela. O duyguyu görmek lazım. Sana bu dünyada en çok neler öfkeli hissettirdi, hissettiriyor? Bu da önemli bir soru. Sırada güzel bir soru var. Piyangoyu kazanırsan ne yapardın? Eski gazete haberlerinde ara ara televizyonlara çıkar ya, işte piyangoyu kazandı ama hayatı mahvoldu. Öyle bir şey olmamasını temenni ederim. Ben piyango ile hiç işim yok ama yani oynuyorsanız da o sizin bileceğiniz iş. Burada mevzu biraz fantazi. Eline birden sınırsız para geçiyor piyango ile birlikte. Paranı nereye harcarsın? Hayatını nasıl değiştirirsin? Bu da önemli bir mevzu. Hemen şu moda girme. Tatile giderim, işte 100 tane ev alırım değil. Birazcık daha böyle düşün. Daha böyle spesifik, zekice planlar kurarsan kendi hayatına, kişiliğine dair fikirler edinebilirsin. Bu hayatta en çok arzuladığın, olmasını en çok istediğin şey nedir?
Ve bu şey olduğunda hayatın nasıl olacak? Hayatına nasıl bir katkı sağlayacak? Ve alışkanlıklarımız bizim kişiliğimizi, kim olduğumuzu belirleyen önemli şeylerden bir tanesi. Bütün kötü alışkanlıklarını bir listele. O başta yazmanı istediğim deftere ya da kağıda. Bu alışkanlıklardan neden kurtulmak istiyorsun? Bu alışkanlıklar hayatını nasıl etkiliyor ve neden kötü alışkanlıklar bunlar? Bu da önemli bir soru. Şu anda hayatını hiç değiştirmeden, şu anki gösterdiğin performans, yaptığın seçimler, hiçbir şeyi değiştirmeseydin 5 sene sonra hayatın nasıl bir noktaya gelir? Yani her şey aynı gidiyor. Senin hayata dair mücadelen, tavrın, fikirlerin hayatın nasıl bir noktaya geliyor ve hayatının o anki versiyonunu düşündüğün zaman nasıl hissediyorsun? Bu da bence önemli ve üzerine düşünülmesi gereken bir soru. Zaman makinesi sorusu en sevdiğim sorulardan bir tanesi. Biri zaman makinamız. Makine olduğunu biliyorum ama makina demek daha hoşuma gidiyor. O yüzden kusura bakma. Ben böyle istiyorum. Bu benim tercihim diyormuşum. Zaman makinesini icat ettik ve sana gönderdik. Geçmişte bir hakkın var bu arada. Öyle sınırsız her yere gidemiyorsun. Bir hakkın var. Geçmişte hangi güne giderdin ve neyi değiştirmek isterdin? Ve o müthiş soru geliyor. Neden onu değiştirmek isterdin? Hepimizin bir hikayesi var ve geçmişte yaşadığı zorluklar var. Şöyle bir düşün bakalım. Kendi hayatında çok zorlandığın bir dönem. Bu 6 yaşında da olabilir, 16 yaşında da olabilir. O anki halinin yanına gidiyor olsaydın ona ne söylemek isterdin? O çünkü çok zorlanıyor hayatta, çok bunalmış bir durumda. Ona ne söylemek isterdin? Bu da önemli bir soru. Bir tane daha zaman makinalı soru geldi aklıma. Sana bir opsiyon daha tanıdık zaman makinesinde. 5 sene önceki haline gittin ve ona fikir vereceksin, akıl vereceksin. Ne yapardın? Ne öneri verirdin? Yani böyle taktikler vermek istiyorsun ama böyle piyango sonuçları, iddia sonuçları, böyle gelecekte zengin olmasını sağlayacak yöntemlerden bahsetmiyorum. Hayat dersleri vereceksin ona. Neler söylemek isterdin 5 sene önceki haline? Hatta bunu belki bir 10 sene olarak da düşünebiliriz ama ne söylemek isterdin? Bu işin ana mevzusu. Yeni birisiyle tanıştığın anda onu böyle bazen böyle içine sokasın gelir ya, böyle çok seversin ya da bazen aslında görünürde bir sebep olmamasına rağmen böyle gıcık olursun. Bana oluyor bazen yani. Neden böyle hissediyorsun? Mesela birini gördüğün zaman, yeni birisiyle tanıştığın zaman onu sevmene ya da ondan nefret etmene sebep olan şey nedir? Bu sonraki süreçlerde yaşanılanlardan dolayı değil, ilk anda oluşan duygulardan bahsediyorum. Birisini sevmene ya da nefret etmene, hoşlanmamana sebep olan sebepler, nedenler nelerdir? Evet sevgili dostum, şimdilik benim soracağım sorular bu kadar. Peki senin bu sorulara cevabın ne olurdu? Dediğim gibi bu videodan maksimum faydayı almak için bir defter, kağıt, telefondaki bir not uygulamasına bu soruları yazıp Sonrasında üzerine düşünecek şekilde, böyle uzun uzun düşünecek şekilde cevaplar vermeni tavsiye ederim. Bir terapi etkisi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bazen en büyük güç kendimizi bilmemiz. Eğer dediğim gibi bunu uygularsan faydasını görebilirsin. Başta söylediğim gibi videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine iyi davran. Güzel insan. Görüşürüz. Hoşça kal.